Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Aleksemi ve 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 İlknur Yücel bugün otuz sıfır beş iki bin yirmi beş ve Atina'dayız.
İlknur Yücel.
Bir Atina akşamından size merhaba diyoruz. Gezerken güzel bir şey gördük. Onu hemen size bir çekelim dedik efendim. Şu güzelliğe bakar mısınız efendim? Allah'ım Allah'ım Allah'ım, şuna bakar mısınız ya? Burası bir restoran tarzı, bir kokteyl bar gibi bir yer efendim. Görüyorsunuz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar ya? Ne kadar lamba varsa burada hepsi var. Allah'ını seviyorum hayatım, seni seviyorum. <laughs> Bakın arkadaşlar. Evet. Bir selfie görünsün değil mi ama? <laughs> Sizleri seviyoruz. Atina'dan kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz efendim.